Bu kainat nasıl yaratılmış? Şu kainattaki bu güzellik, bu nimetler, bu çiçekler, bu böcekler, bu hayat, bu faaliyet, bu cevvaliyet, efendim bu renkler, efendim bu manzaralar. Yani insan hayran olur ya. Sarhoş gibi dolaşır ortalıkta. Niye böyle sen yalpalıyorsun kardeşim? Allah'ın güzel işlerine baktım da mest oldum da ondan. Bayılıyorum. Bayılıyorum hocam da ondan. Ne güzellikler yaratmış Allah. Kamyon yok, arazöz yok. Su taşıma aracı. Tanker yok, su taşıma aracı. Efendim, bilmem şunu yok, bunu yok. Allah denizlerden suları havalandırıyor. Tebarekallahu ahsenül halik. Havalandırıyor, resmen havalandırıyor. Açıkça, alenen. İstersen sen de bak. Havada bulut oluyor. Yığın, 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 kat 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 bulut oluyor. Uçaklar kalktığı zaman buluta bir giriyor, gidiyor, gidiyor, fırt öbür tarafından zor çıkıyor. Böyle yığın yığın havada sular. Ondan sonra rüzgara diyor ki al bu bulutları falanca yere götür. Rüzgar da baş üstüne. Tabi Allah her şey Allah'a itaat ediyor. Şu kainatta her şey Allah'a itaat ediyor, şu azgın insanoğlu hariç. Şu azgın insanoğlu hariç rüzgar itaat ediyor, güneş itaat ediyor, ay itaat ediyor, efendim deniz itaat ediyor, yer, gök, yıldızlar her şey itaat ediyor. Şu azgın insanoğlunun kafirleri hariç. Ne kadar azgın. Bulutları sevk ediyor. Dök aşağıya suyu. Şakır da şakır, şakır da şakır, şakır da şakır, şakır da şakır. Şırıl şırıl şuralarından akıyor efendim bilmem. Ya Rabbi çok şükür. Sular. Ağaçlar böyle titriyor böyle. Yapraklar. Oh, su geldi diye. Dört köşe oluyor. Böyle şey geliyor. Su geldi diye. Ondan sonra dipten kökler onları alıyor. Güneşten gelen ışınla yaprak laboratuvarında işlemden geçiyor. Fırt buradan bir kabarcık çıkıyor. Şöyle bir yumru oluyor. Kıpkırmızı oluyor. İnsanoğlu onu alıyor. Hart bir ısırıyor. Elma. Aman Allah. Ne kadar güzel. Ya Rabbi. Ne kudret. Bunlar kendi kendine olur mu be adam? Be cahil, be kafir, bre kafir. Bu kendi kendine olur mu ya? Bire insafsız, bire akılsız. Kendi kendine olur mu bu? Olmaz muhterem kardeşim. Kendi kendine olmaz. Yaradan olmasa, bu nizamı buna veren olmasa böyle olmaz. Hiçbir şey.